Merhaba arkadaşlar. Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün çim seyrediyoruz. Bu tatlı biber miydi anne? Kıl biber mi? Kıl biberlerimizi seyretmeye başladık. Poşetlerde yalnız e, bazısında üç tane, bazısında beş tane. O yüzden ayırarak dikiyoruz. Tamam gelme annem. Gelme, oradan daha net gözükür. Dibimize gelince olmuyor.
Hmm, böyle de hiç anlamadım.
Acemi şansı demek ki. <laughs> Al.
Hı hı, oluyor.
Tamam anne. Ayırayım ben sana şöyle. Bak sen şimdi hep iki iki etmiyor mu?
Ay. Düşüyor oğlum.
Fazlasını üçünü mesela beş tane ya, o bir tane al. Onu da güçlüsünden ayır şöyle. Mesela şu bir tane.
Anne!
Efendim.
Bir yere koydum.
E çamura basmışsın, geç kenara.
Gelmem, siz gelme.
Bu tarafa gelmene gerek yok.
Çamur.
O poşetlerin de toprağa karışmasın. Şunları kasaya atalım geri.
Geri kaçıyor.
Şunlara uzanabiliyor muyum? Ben ayırana kadar şu poşetleri. Ya da neyse soğan, soğana toplarız hadi.
Gel anne alayım.
Bıçak da kesmiyormuş. Hani senin var dediğin bıçak.
Çiğneme kızım, oralar ekili bak, kurban olayım hadi yavrum.
İyice bayağı bir şey yapsın, aksın su.
Anne bu biber mi?
Hı hı. Biber kızım. Tatlı biber. Tatlı değil mi?
Oo, bunlar biz gidene kadar büyür belki biz Miray'la kıtır kıtır yeriz.
Siz gidene kadar büyümez kızım öyle. Siz gidene kadar nerede?
Bir ay gitmeyeceğiz, bu ana geleceğiz. Öyle olur mu? Kızısın. Bir de iki aydan olmaz.
Siz gidene kadar hemen büyüsün, biz yiyip gideceğiz, olmaz.
Amacımız bu diyor anne.
Oradan gidilir mi?
Ne?
Gelmeyeceğim, tespit ediyorum.
Anne ben de.
Anne bu fidanlar nereden geldi?
He?
Oradan gidilir mi? Kızım.
Anneciğim nereden gidiyor?
Gidiyor şey gideceğim. Yok.
Nerede kız?
Anne ben de yanına geldim. Anne ben de yanına geldim.
Hoş geldin kızım, hoş geldin. İyi yaptın anneciğim.
Hani bunda yok mu?
Hangi de? Var. Var bu. Bu kaynatmışlar da şöyle.
Varım işim, varım işim.
Bol. Yolda şey bulmuşa, altın bulmuşa dedik. <laughs>
Evet, tamam. Eline koluna sağlık. Şimdi şimdi şimdi. Şimdi ne zaman diyor kızım şimdi sıcak seyredilmez.
Sıcak seyredilmezden ziyade hepsini bir gittiniz diye kızıyor. Onlara hiç bulamadınız diye. Ben de kovmadık dedi.
Ciğerlerim Allah.
Kızsız kamera açık, kamera açık ki dedikodu yapmayın da biz de gözünde.
Şöyle bir şey.
Ha, şunu alsın.
Şimdi üstüne buna da hoş.
Karı kaşını sürteliyor öyle de.
Bitirmesin.
Ah.
Aa, şu şey güzel. Al oradan şu şeyi yeri dersin.
Neyi?
Biber ne? Buradan arkası verin de.
He.
Atmasın.
He, onlardan mı?
He.
He, alayım artmasa.
Niye almadın valla? O da yapacağım milyon yapacağım. Güzelliği de gelmiyor.
Biraz çık oradan.
Ne olduğunu bilmiyorlar ya, biraz ondan tereddüt ettim şimdi.
Neyse.
Bunlar sivri biber seviyorlar. Toprak biberden çıkarsa. Dur.
Ben de ondan zaten.
Şimdi sivri biberi bunlar bir de kapının önünde aynı meyve yer gibi yiyorlar dışarıdan. Keçi gibi. Büyüyeni alıyorlar, büyüyeni alıyorlar. Hiç. Hiç olmuyor.
Ondan sonra orada bizim kazlar onları yedi.
Yesin.
Her, ama fidanı şey yaptılar, ne güzel kocamandı.
Onu
Normalde sofraya topluyorsun, koyuyorsun, yemiyorlar. Dışarıda oynarken hemen gözleri görünce öyle yiyince hoşuma gidiyor.
öyle sarıyor. Öyle güzel oluyor işte.
Babanın elleri çamur olmuş.
Çam olduğuna ne bakmıyor.
Ah.
Seni patlıcanlar görüyor musun?
Vay kıttırıklar. Ben onlara bir şey olmaz diyordum.
Vallahi.
Bu şekilde çimleri ayırdıktan sonra toprağıyla birlikte bu şekilde sıkıyorum. Bu şekilde tam çamur toprağın içine oturturun, oturtunca kendisi çimlerini dağıtacak etrafa.
Annem.
Efendim.
Bunları.
Bu yılda bahçe bir güzel oldu. Şartısın daha yeni güzel oldu bahçe.
<laughs> Yo.
Yemin ederim.
Her sene aynı lafı söylüyor.
Vallahi söylemiyorum, bu yıl oldu.
Babaanne.
Geçen sene oldu mu? Geçen sene patatesleri kazamadık, ekemedik burada taş gibi.
Babaannem.
Efendim.
Siz neden her yıl mesela yaz gelince şöyle yapıyorsunuz? Yaz gelince, kış gelince hepsi dökülüyor, hepsini söküyorsunuz. Ondan sonra yaz gelince bir daha ekiyorsunuz.
Kızım Allah öyle emretmiş bebeğim Allah.
He. Geri niye sokuyorsunuz da ekiyorsunuz, millet uğraştırıyorsunuz diye. <laughs>
Soğuk vuruyor. Kışın soğuk vuruyor, bunlar donuyor. Yazın bunları yiyen hazırlan diyor Allah vermiş böyle nasip demiş. Kışın da yiyeceklerinizi hazırlan demiş.
Bebeğim sen bizden biraz arkadan git de bütün halimiz de görüler. Bir yanımızın kafasını çekiyorum, bir yanımızın gözünü çekiyorum.
Basma şeylere de. O da geliyor. Gelme gayrı hadi gelme eti doğruyor yaydık.
Yo yo, ekmeği doğramaz. Ben satan ne, sen çorbayı yapıver hadi. Babamın dediği şekilde cacığı yapıver. Gayrı sürtecek kadar kalmadı zaten, ikimiz hallediyor hadi. Ekmeğini ıslamadıysan ıslayıver.
Şey ekmek ısla şey.
Kübra ortalığı toplamıyorsunuz diye ev süpürmüyor. Sen bir ortalığı ona toplayıver de bir evler düzenlesin hadi. İyi.
Yok ya. Sormadım ben yumurtayı bakacağım. Gece kaç kere su? Geceler kaç kere su açtım ben onları.
Dur hele.
Ay düşüyordum. Babaanne.
Kimlerin?
Babaanne bir şey diyeceğim.
Dur. Ben
He he ekmek ısla keçilere bak. Soğan emziruk. Bir şey verdin mi onlara? Son.
He, geçilere ne ya? Geçileri şuralara sal da hem yesinler, yaysınlar. Sen çıkart sen Zehra e, bizi çekiyor.
Vallahi. Körüm şurası oldu. Körüm yoktu.
Kalbim temiz miymiş diyeyim gayrı, ne diyeyim?
Vallahi temiz kaldı.
<laughs>
Kimseye kötü niyet düşünmeyen ayak.
Babaanne şu tavuklar bizim tavuklar mı?
Evet.
Bu ne Şunu yapıp al salça koyayım.
Bugün Miray'ın üstüne horoz bir saldırdı.
Dört yazıyor numara.
Yarın salça yazmam.
Yazmıyor. Kasalar neydi? Değiştirdiniz.
Daha öteyen de yazıyor.
Ben gelene kadar ne yaptınız anlamadım.
Yazılı olanlardan alacaktım. Sivri biber, salça biber değil.
Hatta ikisi de şey değil.
Şimdi bunlar ne çıkarsa bahtımız olacak.
Saçmalama.
Vallahi. He, yok tamam, Erhan bunu şey dedi, salçalık dedi de.
Çok az şey yok. O da gel.
Bu kapya.
Kapıya mı?
Yani Erhan kapya dedi, bilmiyorum.
E, tamam işte kapıyası saçalak gibi.
Al.
Bak inekler birbirleriyle konuşuyor. Ne ne?
İneklerin mö senfoni orkestrası. Zehra.
Ne ne ne. Şuraya geçeyim, oradan gözükmüyor. Uy, düşüyordum. Me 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 me.
Şöyle sıkmayınca dağılmasın.
Uy, bir sürü yaptık. Daha doğrusu siz yaptınız.
Burada kutuya baksana böyle belli belli. Sen halımız kalmadı. Motoru da koymadım geri.
Bu canlarınız geri gelmez. Bir adam tutun da belli ettirin dedik.
Kime belli etti böyle hani.
İyi diyordu ya Filiz hani şeyleri amcasının oğlu.
Anam adamları koyuyor.